Merhaba güzel çocuklarım. Ben öğretmeniniz Beyhan Özkaya Çardak. Bugün sizlerle Türkçe dersinin ilk konularından olan harf, hece ve sözcük bilgisinden bahsedeceğiz. Dilerseniz birlikte dersimize geçelim. Sevgili çocuklarım, ilk anlatacağım konu harf bilgisi olacak. Harf dediğimiz zaman mutlaka hepimizin aklına bir şeyler geliyordur. Çünkü biz bu harflerin tamamını birinci sınıfta öğrendik çocuklarım. Öğrenmekle de kalmadık. Bu harfler yardımıyla yazılar yazdık, kitaplar okuduk. İkinci sınıfımızda da okumamızı ve yazmamızı hızlandırdık. Şimdi bu seviyeyi daha da yükseklere çıkaracağız. Evet çocuklarım, ne dedik? İlk anlatacağım konu harf bilgisi. Ağzımızdan çıkan sesin yazıdaki karşılığına harf diyoruz çocuklar. Yani yazı yazmak için kullandığımız işaretlerden bahsediyoruz. Harflerin de hepsi bir araya gelerek alfabemizi oluşturuyor çocuklar. Gördüğünüz gibi ben de buraya birçok harf kullanarak cümle kurdum, kelimeler yazdım. Peki çocuklar, eminim bunu hepiniz biliyorsunuz. Size bir soru sorayım. Alfabemizde kaç tane harf vardı? Hepinizi duyar gibiyim. Alfabemizde tam yirmi dokuz tane harfimiz var çocuklar. Bunlardan sekiz tanesi ünlü, sesli. Evet çocuklar, burada da bir not paylaşalım hemen. Ünlü, sesli, ikisi de aynı anlama gelen kelimelerimiz. Bunlar eş anlamlı kelimeler. İlerleyen derslerimizde bunu da öğreneceğiz. Ünlü sesli harf sekiz tane, yirmi bir tanesi de ünsüz, sessiz harftir çocuklar. Evet çocuklarım, ben sizler için şuraya ünlü harflerin e, oluşturduğu bir tırtıl yaptım. Dilerseniz ünlü harflerimizi hep birlikte tekrarlayalım. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfidir çocuklar. Ünsüz harflerimiz ise B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y ve Z harfi çocuklar. Çocuklarım, sesli harflere neden sesli harf dendiğini hiç düşündünüz mü?
Gelin bunu birlikte anlamaya çalışın. Sesli harf dediğimiz zaman bir çırpıda kolaylıkla ağzımızdan çıkan seslerden bahsediyoruz çocuklar. Bu sesleri çıkartırken zorlanmadığımız gibi gür bir sesle de çıkarıyoruz. Hadi birlikte bu harfle, harflerimizi tekrar edelim, sayalım. Sayarken de ne kadar kolay söylediğimize dikkat edelim. Ünlü harflerimiz A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfimiz çocuklar. Evet çocuklar, ünsüz harfleri sesli harflerimiz kadar çıkarmak kolay değil. Aslında birinci sınıfta biz bunları öğrenirken örneğin A gibi B sesini kolay çıkartamıyoruz. A sesini bir çırpıda çıkartırken B sesini çıkartırken zorlanıyoruz, söyleyemiyoruz. Bunun için bu harflere ünsüz, sessiz harfler diyoruz. Bu harfleri kolay çıkarmak için de hepsinin yanına E harfi varmış gibi seslendiriyoruz. B, C, Ç, D gibi. Bu şekilde okuyoruz. Evet sevgili çocuklarım, bugün sizlerle Türkçe dersimizin konularından olan harf e, bilgisini işliyoruz. Şimdi geçelim diğer konumuza. Harf bilgisinden sonra da çocuklarım hece bilgisi var. Hece bilgisi dediğimiz zaman da ağzımızın bir hareketiyle söylenen ses ve ses topluluklarına hece diyoruz çocuklar. Bir daha söyleyelim. Ağzımızın bir hareketiyle söylenen ses ve ses topluluğuna hece diyoruz çocuklar. Bakın ben buraya resimler yapıştırdım. Ee, buradaki resimlerin isimlerini hep birlikte heceleyelim. El, tek heceli bir kelimemiz. El, ma, iki heceli bir kelimemiz. Ha, ci, vat, üç heceli bir kelimemiz. Kap, lum, ba, va, dört heceli bir kelimemiz. Bay, kuş, iki heceli bir kelimemiz. K, L, bek, üç heceli bir kelimemiz. Ö, ren, ci. Evet çocuklar, heceleme de aslında çok basit, kolaylıkla ağzımızın tek hareketiyle oluşturduğumuz kelime ve kelime gruplarımız. Şimdi örneklerimize geçelim dilerseniz. Örneklerimizle de bu konuyu pekiştirmiş olalım. Çocuklarım, aynı zamanda sesli harflerimiz de birer hecedir. Nasıl oluyor? Bakalım. A, Li. Gördüğünüz gibi A harfi bizim sesli harfimiz ve Ali isminin tek hecesini oluşturmuş çocuklarım. Bu birinci hece, bu ikinci hece. Yani sesli harflerimiz de bizim tek hece oluşturabiliyor. O, kul.
Dediğimiz zaman da yine ilk hecemiz tek sesli harfimizden oluşuyor. E, tek dediğimiz zaman da yine ilk hecemiz E harfimiz, yine sesli harfimiz birer heceden oluşuyor. Diğer konumuza geçelim çocuklar. Her hecede mutlaka bir ünlü harf vardır çocuklar. Bakalım buna. Kek kelimesinde işte ünlü harfimiz. Ok kelimesinde işte O ünlü harfimiz. Pat hecesinde işte A ünlü harfimiz. K hecesinde işte A ünlü harfimiz. Tal hecesinde işte A ünlü harfimiz. Evet çocuklarım, size burada bir ipucu vereyim. Bir kelimenin hecelerinin sayısını bulabilmek için ünlü harflerini saymak bizim için yeterli. Diyelim ki öğretmenimiz bize bir kelime verdi ve bunları hecelerine ayırmamızı istedi. Bakalım kelimemiz Türkiye. Şimdi ben bu Türkiye kelimesini hecelerine ayırmadan önce sadece ünlü harflerini sayarak kaç hece olduğunu bulabiliyorum. Bakın ünlü harflerimize Ü, İ, E. Ne oldu? Üç heceli oldu. Gerçekten böyle mi bir bakalım. Türkiye. Evet, gördüğünüz gibi üç heceli bir kelimemiz oldu. Bunun da hemen ünlü harflerini sayalım. Bakalım buraya üç tane A koymuşuz. Bu da üç heceli. Heceleyelim. Pa, pat, ya. Evet, buraya geçelim. Dolap kelimemiz. Burada da O ve A ünlü sesleri var. Şimdi bunu da heceleyelim. İki tane ünlümüz var. Do, lap. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi bu da iki heceli neymiş? Ünlü harflerimiz bize heceleri ayırırken yardımcı oluyormuş. Şimdi çocuklar, Türkçe'de bir bilgi daha öğrenelim. Türkçe'de her hecede en az bir, en çok dört harf bulunur. Nasıl? Örnek verelim bunlara. A, E, O hecede bulunabilir tek başına. Biraz önceki örneğimizde gördüğümüz gibi bakın A, E ve O tek hecede bulunabilir. En çok da ne dedik? Dört harf bulunabilir dedik. Mesela Mert. Mert hecelerini ayıramıyoruz. Tek heceli bir kelimedir çünkü bu. Bakın Mert. Bir çırpıda söylediğimiz bir, iki, üç, dört tane harfimiz var. Evet, dört. bir, iki, üç, dört tane harfimiz var. Türk. bir, iki, üç, dört tane yine burada harfimiz var. Evet sevgili çocuklarım. Şimdi dilerseniz hep birlikte sorularımızı çözerek konumuzu pekiştirmiş olalım. Yukarıdaki görselin yazılışındaki sessiz harfler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bizden ne istiyor çocuklar? Sessiz harfleri istiyor. Görselimiz ne? U, Uçak. Evet. Uçağın sessiz harfleri hangisi? Ç ve K harfi. Evet. Hangi şıkta var? A şıkkında var çocuklarım. Ç ve K. Evet, diğer sorumuza geçelim. Balıklar yemi az yemiş. Yukarıdaki cümlenin kelimelerinde sırayla kaçar hece bulunmaktadır? Şimdi bunları teker teker heceleyelim. İlk kelimemiz balıklar. Balıklar. Bunda kaç tane? üç. Yemi. Bunda kaç tane? iki. Az. Bunda bir. Yemiş. Evet, bunda da iki tane var. Bu sayılara karşılık gelen şıkkımız hangisi? üç. üç, iki, bir ve iki şıkkı. Evet, burada da B şıkkımız doğru cevabımız çocuklar. Şimdi geçelim diğer sorumuza. İstanbul kelimesinde kaç tane hece ve kaç tane harf vardır? Bize neyi soruyor? Hece ve harf sayısını soruyor. Hecelerini ayıralım. İstanbul. Kaç tane hece? üç tane hece. Harflerine bakalım. I, S, T, A, N, B, U, L. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de harfimiz var. Kaç tane hecemiz vardı? bir, iki, üç, üç hece, sekiz harf. Evet, sorumuzun karşılık gelen şıkkı da C şıkkı. Aşağıdaki harflerden hangisi kullanıldığı yere göre bir hece olabilir? Bir hece. Evet, bizim sesli harflerimiz ne oluyordu? Bir hece oluyordu. F ve P sesleri sessiz olduğu için zaten onları hemen eliyoruz. A seçeneği. Hani biraz önce yazmıştık ya, Ali. Evet, A bizim ilk hecemiz olmuştu. Ünlü harfler ne olabiliyor çocuklarım? Yeri geldiğinde tek hece olabiliyor. Diğer sorumuza geçelim. Aşağıda harflerle ilgili verilen bilgilerden hangisi doğrudur? Çocuklar, e, sorularda genelde e, cevabı istenen kısmı bizim en sondaki kelimelerde yer alır. Ve altını çizersek bunun daha kolay dikkatimizi toplayarak sorularımızı çözebiliriz. Ne diyor? Doğru olanı soruyor. Şimdi bakalım. Alfabemizdeki üçüncü harf Ç'dir. Sayalım. A, B, C, Ç. Hayır, dördüncü harf Ç. Bu şıkkı eliyoruz. Sesli harflere örnek A'dır. Evet çocuklar, bizim ilk sesli harfimiz A. Doğru olanı soruyordu. Doğru şıkkımız B şıkkı. Ama biz yine de C şıkkına da bir bakalım. Bu da bize ek bir bilgi olsun. Yumuşak G harfiyle başlayan sözcük vardır. Hayır çocuklar, Türkçe'de yumuşak G harfiyle başlayan hiçbir sözcüğümüz yoktur. Evet, dilerseniz diğer soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi altı heceden oluşmaktadır? Aşağıdaki cümlelerden hangisi altı heceden oluşmaktadır? Şimdi çocuklar sıra sıra sayalım. Adam.
bir, iki, yere. üç, dört, yığıldı. beş, altı, yedi. Bu değil. B şıkkına bakalım. Dayım. bir, iki, bana. üç, dört, kızdı. beş, altı. Evet, aradığımız cevap B şıkkı. C şıkkına da bakalım. Çocuk. bir, iki, parkta. üç, dört, oynuyor. beş, altı ve yedi. Bu da yedi heceliymiş çocuklar. Evet, son sorumuza geçelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin hece sayısı diğerlerinden daha azdır? Neyi soruyor bu sefer? Bize hece sayısı az olanı soruyor. Evet, hecelerini ayıralım cümlelerimizi. Babam bir, iki, işe üç, dört, gitmedi beş, altı, yedi. Evet, bu yedi heceli bir kelime. Annem bir, iki, kazak üç, dört, ördü beş, altı. Bu da altı heceli bir cümle. C şıkkına geçelim. Ablam bir, iki, erkenden üç, dört, beş, kalktı altı, yedi. Bu da yedi heceli çocuklar. Bize neyi soruyordu? En az olanını soruyordu. En az heceli cümlemizde burada yine çocuklar B şıkkı. Evet çocuklarım. Hece bilgisini de bitirdik. Şimdi sizlerle sözcük kelime bilgisini öğreneceğiz. Çocuklar, cümle kurmaya yarayan ses topluluklarına sözcük, eş anlamlısı da kelime denir. Bunlar tek başlarına kullanıldıklarında anlamlı olabilecekleri gibi anlamlı olmayabilir de çocuklar bu kelimeler. Şimdi bu aşağıdaki örneklerle bu konuyu birazcık daha iyi anlayacaksınız. Anlamlı ve anlamsız kelime ne demek dediğimiz zaman. Şimdi çocuklar, bardak kelimesi. Bardak dediğimizde aklımızda bir eşya şekilleniyor. Şeker, bu da anlamlı. Kalem, kalem dediğimiz zaman evet anlamlı. Su, nar. Burada beş tane anlamlı kelimemiz var. Şimdi diğerlerine geçelim. Çünkü, ama, fakat, için. Çocuklar bunlar tek başlarına kullanıldıkları zaman anlamlı kelime olmuyorlar. Ama bir cümle içerisinde olduklarında o cümleye anlam katıyorlar. Başarılı bir çocuktu çünkü derslerine güzel çalışıyordu. Sağlıklı olmak için dengeli beslenmeliyiz. Evet, gördüğünüz gibi çünkü ve içini cümle içerisinde kullandığım zaman gayet de anlaşılır oldu. Tek başlarına kullanıldıklarında sadece anlamsız olabiliyorlar. Şimdi çocuklarım, sözcükte sıralama konusuna geçeceğiz. Diyelim ki sözlük kullanıyoruz. Sözlük kullanırken bilmediğimiz kelimelerin manasını araştıracağız. Bunu peki nasıl yapacağız? Şimdi o konuya değinelim.
Sözcükte sıralama yaparken alfabemizi ezbere sayabilmemiz gerekiyor çocuklar. Mutlaka bunu üçüncü sınıfa gelmiş bir öğrenci olarak artık ezberlemiş olmamız gerekiyor çocuklar. Evet, şimdi dilerseniz hep birlikte alfabemizi yirmi dokuz tane harfimizi tekrar sayalım. Siz de benimle birlikte sayabilirsiniz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, R, S, Ş, T, U, Ü, V, Y, Z. Evet çocuklar, bu bizim alfabemizin harfleri. Şimdi isterseniz kelimelerimizi karşılaştıralım. Sözlükte hangisi daha önce bulunuyor onu araştıralım. Şimdi çocuklar, kelimelerin hangisinin önce sözlükte olduğunu anlamak için onların baş harflerine bakarız. Sözlükten ararken de baş harfine göre ararız. Mesela aslan kelimesini arayacağız. Ne yaparız? Baş harfi olan A'ya bakarız. Okul kelimesini arayacağız. Ne yaparız? O'ya bakarız. Şimdi bu iki kelimeyi karşılaştıralım. Bakalım bu iki kelimeden hangisi sözcükte, sözlükte ilk sırada yer alıyor? Sözcüğün ilk harfine bakarak sıralama yaparız. Neydi? İlk harfine bakarak. Şimdi bakalım A, ilk harfi aslan, okulunki de O. Evet çocuklar, şuradan hemen bakalım. A mı önce geliyor, O mu önce geliyor? Bakın A en başta, O ortaları geçmiş, sona doğru. A en başta olduğu için bizim ilk gelen kelimemiz, bir, birinci kelimemiz aslan olur. İkinci kelimemiz de okul olur çocuklar. Evet, devam edelim. Tamam, baş harflerine baktığımızda kolaylıkla bulabiliyoruz. Peki ikisinin de baş harfi aynıysa kelimelerini ne yapacağız? Onunla ilgili örnekleri inceleyelim. Şimdi eğer ilk harfleri ya da diğer harfleri de aynıysa farklı olan harfe kadar gideriz çocuklar. Bakalım şimdi burada boya, bebek kelimeleri var. İkisinin de baş harfi ne çocuklar? B. Buradan anlayabiliyor muyuz hangisinin önce geldiğini? Hayır, buradan anlayamıyoruz. O zaman ikinci harflerine bakarız. O ve E. Hangisi önce geliyor? Evet, alfabemizde bakalım. O ve E. E önce geliyor. O zaman bebek bizim birinci kelimemiz, boya da bizim ikinci kelimemiz. Diğer örneğimize geçelim. Diğer örneğimizde de ayva ve ayakkabı. Şimdi birinci harflerine bakalım. Hangisi önce geliyormuş? İkisi de A. Buradan anlayabildik mi? Hayır, anlayamadık. Evet, ikinci harflerimiz ne? Y. Bakın ikinci harflerden de anlayamadık. O zaman ne yapacağız? Farklı harfi bulana kadar devam edeceğiz demiştik. Üçüncü harfimiz V.
Üçüncü harfimiz A. Bakın aslında bu çok kolay. Şimdi A neredeydi? En baştaydı alfabemizde. V de nerede? Sonlara yakın. O yüzden ayakkabı birinci kelimemiz, ayva da bizim ikinci kelimemiz olmuş oldu çocuklar. Evet, bunları üç dört kelime, beş kelimede kullanarak sıralayabiliriz. Şimdi güzel çocuklarım, öğrendiğimiz harf, hece, e, sözcük bilgisini e, hepsini e, hazırladığım son örnekte tekrar edelim dilerseniz. Şimdi buraya bir cümle yazdım. Cümlemizi okuyalım. Ahmet otobüste yaşlı teyzeye yer verdi. Ahmet otobüste yaşlı teyzeye yer verdi. Akıllı bir çocukmuş bu Ahmet. Şimdi bu cümlemize göre sorularımızı çözelim. Birinci sorumuz neymiş bakalım. Cümlede kaç tane sözcük, kelime varmış? Sözcük, kelime varmış. Şimdi sözcüklerimizi sayalım çocuklar. Sözcükler neydi? Anlamlı ve anlamsız olabilirlerdi. Harflerin oluşturduğu kelime grubuydu. Bakalım sözcüklerimize Ahmet, otobüs, yaşlı, teyze, yer, vermek. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane neyimiz varmış çocuklar? altı tane kelimemiz varmış. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Cümle kaç heceden oluşmaktadır diyor. Bunu da farklı bir kalemle yapalım, karışmasın. Kaç heceden oluşuyor? Şimdi hep birlikte sayalım. Ahmet, otobüste, yaşlı, teyzeye, yer verdi. Hadi bu heceleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört tane hecemiz varmış çocuklar. Evet, Ahmet otobüste yaşlı teyzeye yer verdi. on dört tane hecemiz var. Üçüncü sorumuza geçelim. Cümlede kaç tane sesli ünlü harf vardır çocuklar diyor. Evet, cümlemizdeki ünlü harflere bakalım. Ünlü harfler neydi? sekiz taneydi. A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü harfleriydi. Şimdi bakalım. A, E, O, O, Ü, E, A, I, E, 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 İ. Hadi bu yuvarlak içine aldığımız ünlü harflerimizi sayalım. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Bakın tesadüfe bu da on dört tane oldu. on dört tane ünlü harfimiz varmış çocuklar. Peki cümlede kaç tane sessiz, ünsüz harf var dediğimiz zaman da çocuklar, bu sesli harflerin dışında kalan harflerimiz de sessiz harflerimiz oluyor. Dilerseniz şunun üzerinde yapalım, birazcık daha anlaşılır olsun. bir, iki, şunu atladık. üç, evet burada da var. dört, burada da var. B harfimiz, burada da var. S, T, Y, Ş, L, T, Y, Z, Y, Y, R, V, R ve D harfleri umarım atlamadan yapmışımdır. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane de sessiz ünsüz harfimiz var çocuklar. Şimdi çocuklarım, aşağıya ben bir takım resimler yapıştırdım. Ee, bu varlıkların isimlerini alfabetik sıraya koyalım diyoruz şimdi çocuklar. Birinci resmimizde ne var? Saat. İkinci resmimizde top. Üçüncü resmimizde de kelebek var. Şimdi ilk görselimizi yapalım isterseniz birlikte. Hangisi birinci sırada bakalım. Ne yapıyorduk? Baş harflerine bakarak sıralamamızı yapıyorduk. S, T ve K harfleri. Şimdi bakalım hangisi daha önce geliyor. S harfini bulalım. S harfi nerede? Burada. T harfi nerede? Burada. K harfi nerede? Burada. K harfi alfabenin başına daha yakın. O yüzden birinci kelimemiz kelebek. Sonra S demiştik. İkinci kelimemiz saat. Sonra top demiştik. Üçüncü kelimemiz de neymiş? Topmuş çocuklar. Evet, kelebek, saat ve top. Sıralamamız böyle. Diğer hayvanlarımızın olduğu görsele geçelim. Yengeç, yunus, uğur böceği. Yine ne yapıyoruz? Baş harflerine bakalım. Y, Y, U. İki tane Y, bir tane U. Şimdi Y ve U harflerine bakalım. Bakın U harfimiz burada. Bakın Y harfimiz de burada. U harfimiz alfabenin başına Y'ye göre daha yakın. O yüzden Uğur böceğimiz birinci sırada olacak. Şimdi burada iki tane Y harfi var. İki görseli birbirinin arasında elememiz gerekiyor. İlk harflerden anlayamayacağımız için neye bakacaktık çocuklarım? İkinci harflerine bakacaktık. İkinci harfleri de E ve U. Alfabemize geri dönelim. E burada, U da burada. Hangisi önde? E harfi baş tarafına daha yakın. O yüzden e, birincisi Uğur böceğiydi, ikincisi yengeç, üçüncüsü de ne olacak çocuklarım? Yunus balığı, evet olacak. Şimdi çocuklarım, bugün sizlerle Türkçe dersimizin konularından olan harf, hece ve kelime bilgisinden bahsettik. Dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.